Aa, tüm kablolarım, tüm bağlantılarım ağrıyor.
Tamam dostum, tamam. Merhaba Bumblebee, bugünkü görevinde çok yoruldu. Şimdi ben ona ekstra uyku modu yükleyeceğim. Ekstra uyku. O bu gece güzelce bir dinlensin.
Hmm. Geçen gün benim planlarımı alt üst ederken hiç böyle gözükmüyordun Bumblebee. Şimdi mışıl mışıl uyuyorsun. <laughs> Yine de bir deneyeyim. Al sana, al sana. <laughs> Uyanmıyor. <laughs> Şimdi sana yeni bir özellik yükleyelim Bumblebee. Çok mutlu bir teneke olacaksın. Haha, şimdi planın ikinci aşaması.
Hadi bakalım Bumblebee, bu kadar uyku yeter. Hı? Bu kablo nasıl çıktı ya? Gece uyandın mı sen? Yok yok, uyanamaz ki. Bir terslik var ama. Şu uyku modunu bir ah, iptal edelim. Hadi dostum uyan, uyan Bumblebee. Anlaşılan uykunu iyi aldın sen, böyle sevgi dolu uyandın, öpücükler falan atıyorsun. Cevap versene Bumblebee.
İsmimi söyleme Soner.
Nasıl yani ya? Senin adın Bumblebee değil mi? Senin adını Bumblebee koymuşlar. E adın Bumblebee olmasaydı ben sana hiç Bumblebee der miydim? Bumblebee.
Yeter dedim.
Aha, asıl şov şimdi başlıyor. <laughs> Sound check. Bir, iki, bir, iki, üç. Çocukları pistten alalım lütfen.
<laughs> Bir duyuru yapacaklar herhalde. <laughs>
Bu adamın sesi çok kötü. Şarkı söylemesin.
Bence de.
Şimdi Bumblebee'yi buraya getirmek lazım. Bunun için sahte bir alarm gönderelim. <laughs>
Tamam tamam yeter artık. İsmini söylemiyorum. Görev var. Şehir merkezinde. Hemen fırla.
Hemen gidiyorum.
Nereden çıktı bu öpücü kişi, ben anlamadım ya.
Ee, olay nerede?
Hmm, işte dansçımız geldi.
Aa, bu ses ne? Yeter!
<laughs> Bumblebee öpücükler saçıyor.
<laughs> Bana atıyor öpücük, bana. Size atmıyor.
Hayır, bana atıyor.
Çok komik Bumblebee.
Aa, bu ses ne?
Bumblebee.
Yani bu görev çok basitti. Nerede kaldı bu, şimdiye kadar gelmesi gerekiyordu. En iyisi ben bir bakayım.
Aa, bu ses ne? Yeter!
Ah, bunu kim yapıyor? Biri Bumblebee'ye tuzak kurmuş. Ah, burada bir kablo var. Bu nereye gidiyor böyle? Hı? Ha? Bu Romeo. Sen gülmeye devam et Romeo. Şu bağlantıyı bir keselim de.
Ah, ah, yeter, yeter, yeter. İsmimden nefret ediyorum. Kimse söylemesin benim ismimi artık. Ah, öpücük atmaktan çok yoruldum.
<laughs> Bizim çok tatlıydın ama. <laughs>
Bu kabloyu kim çekti böyle? Ah, Bumblebee, Bumblebee, Bumblebee.
Ah, sus artık, sus. Aa, ısırdı.
Artık kaçmam lazım. Nanik, nanik.
Seninle sonra görüşeceğiz Romeo. Bumblebee. Uf, ne hale getirdi seni bu Romeo.
Ağzımı hissetmiyorum Soner. Beni buradan götür.
Gel dostum gel.
Güle güle Bumblebee. Çok tatlı değil miydi?
Bumblebee.
<laughs>
Ah ah ah. Ba ismini söylemeyeceğim, tamam. İsmin yok. Şimdi senin sistemine bulaşan virüsün ne olduğunu bulmamız gerekiyor ki yazılımından silelim. Şuradan bağlayalım. Ba. Aa, söylemeyeceğim. Yok. Aa, bu Kiss You virüsü. Yani öpücük virüsü. Anakartına ulaşmadan mekanizmandan silmemiz lazım. Hemen antivirüs sistemini devreye sokacağım. Aa, sil şunu sil. Sil. İşte bu da sonuncu. Bitti. Oh. Bumblebee. Bumblebee, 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 Bumblebee. Heh, öpücük de atmıyor artık. Demek ki sağlamsın.
Ah Soner, çok teşekkür ederim. Ama bir süre kimseyle samimiyet kurmak istemiyorum. İmajımı kurtarmak için ortalarda olmayacağım.
Hadi Bumblebee, hadi öptüm. Şakaydı dostum.